Tüm takipçilerime kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet sevgili dostlar, enfes bir tatlı ile karşınızdayım. Bunun için beş su bardağı irmiğimi tabağıma aldım. Ve bir buçuk su bardağı şekerimi de alıyorum. Evet, bir buçuk su bardağı şekerimi dahil ettim. Bir çorba kaşığı karbonatım var. Onu da dahil ettim. İyice karıştırıyorum. Arkadaşlar tatlımızı şunu da belirtmek istiyorum. Tam kıvamlı olmasını istiyorsak, vaktimiz de müsaitse, biz de müsaitsek bir gece önceden yoğuralım. Dolapta bir gece tutalım. Ola ki vaktimiz yoksa en az üç dört saat dolapta bekleme, bekletmemiz bizim yaptığımız tatlının lezzetini artıracaktır. Evet, şimdi kuruları olduğunca harmanladık. Şimdi iki su bardağı sütümü dahil ediyorum. Evet, bu da ikinci su bardağı. İyice karıştıralım. Artık zorladı. Demek ki elimi daldırmam gerekiyor. Evet, iyice harmanlayalım. Hiç kurusu kalmasın. Kimi yeri fazla ıslak, kimi yeri kuru olmasın. İyice harmanlayıp üzerine kapatalım ve dolaba kaldıralım. Bir gece dediğim gibi dolapta kalırsa çok daha güzel sonuç alırız. Ola ki vakit yoksa üç dört saat tutun. Evet, iyice yoğurdum. Şimdi suyunu çekmesi için, tam kıvamını alması için dolaba kaldırıyorum. Evet, ne demiştik? Bir gece ya da üç dört saat bekletelim. Ben bir gece beklettim. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şimdi bunu biraz şöyle karıştıracağım. Sonra katı yağ ya da tereyağıyla yağladığım tepsiye dökeceğim. Evet, iyice karıştırdık.
Evet arkadaşlar, şimdi margarin ya da tereyağı sürdüğümüz tepsimize boşaltıyoruz. Evet, iyice yayalım. Eşit bir şekilde her tarafını yayıp bastırıyoruz. Evet, köşelerini de böyle düzeltiyoruz. Kenarlarını bu şekilde düzeltelim. Evet. Evet arkadaşlar, düzelttik. Şimdi şöyle çok az içine doğru bastırıyoruz. Yani şöyle bir göstereyim. Şöyle bir bastırıyoruz içine doğru. Durum bu. Evet, böyle hafif bastırıyoruz öncelikle arkadaşlar. Tam dibe kadar gitmiyoruz. Yani çok az şöyle çizik atıyoruz. Evet, şimdi de şöyle bir, dediğim gibi dibe kadar inmiyoruz arkadaşlar. Evet.
Evet. Evet, şimdi fıstıklardan yarım yarım yapıyoruz. Üzerine evet, böyle ters çevirip hafif bastırıyoruz. Hakiki şambali. Evet, şambali tatlısının hakikisi budur arkadaşlar. Evet, tamamına koyduk. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece, pardon yüz doksan derecelik fırında pişirmeye götürüyorum. Evet, tatlımızı fırına koyar koymaz şerbetimizi hazırlıyoruz. beş su bardağı suyumu aldım tabağım, tencereme. Evet, beş su bardağı da şeker dahil ettim. Ateşe aldım. Şekerini eritiyorum. Karıştıra karıştıra. Altı da bu arada yanıyor. Ve bir küçük limon dilimi atıyorum içerisine. Ateşte kaynamaya bırakıyorum. Evet, kaynamaya başladı şerbetimiz. on dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir miktar piştikten sonra fırından çıkarıp daha önce dibine kadar kesik atmamıştık. Yüzeysel bırakmıştık. Şimdi dibine kadar kesiyoruz çizik attığımız yerden. Evet arkadaşlar, burayı da kestik. Bir defa az önce dediğim gibi dibe kadar kesiyoruz. Kestik, şimdi tekrar fırına götürüyoruz. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Aynı anda Tatlımı da ocaktan aldım. Bu tatlımızı bakın çıtırtılar çıkıyor. Hem şerbet sıcak oluyor hem tatlı. İkisi de sıcakken buluşturuyoruz. Şimdi bunu doldurup üzerine çekmesini bekleyeceğiz. Evet, şerbetimizle tatlımızı sıcakken buluşturduk. Evet, şerbetimizi tamamıyla tatlımızın üzerine doldurduk. bir iki saat böyle bekliyoruz arkadaşlar. Bekledikçe güzelleşiyor. Evet arkadaşlar, bekledik. Şerbetini tamamıyla çekti. Gördüğünüz gibi harika oldu. Şam tatlısı ya da şambali tatlısı her yörede farklı isimle anılıyor. Harika oldu, mutlaka deneyin diyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çıkardım. Şöyle bir görün istiyorum. Enfes bir tatlı. Şöyle bir tadıyorum sizin için. Hmm, enfes. Hakikaten enfes. Yapacak, yiyecek olanlara sağlıklı afiyet olsun. Keyfiniz hep yerinde olsun. Bizi izlemeye devam edin. Yeni tariflerimizden haberiniz olsun.